Bismillahirrahmanirrahim. Evet, cim birleşimlerimizin ikinci dersi. Burada iki farklı çeşit cimimiz var sadece. Ee, bir üçüncü çeşit olan yok. Şu iyi. Burada bir problem. Bu aradaki açıklık fazla. Bu kadar olmayacak. Diğerlerinin diğer cim çeşitlerinde cim görüntüleri e, şunun dengesi üstü altı daha iyi. Bu birazcık aşağısı yukarını daha geniş olmuş. E, uzunlukları ile ilgili de bir standart sanki birazcık e, oluşmamış gibi. E, şu ilk hareketi yaparken burada da bir şeyi hatalı yapıyor olabiliriz. Yani buralar mesela tek kalem kalınlığı kadar görünüyor. Şöyle birazcık büyük bir kalemle yapmaya çalışırsak orada şöyle bir hareketimiz var. Evet, hafif yukarıya doğru bakın. Şöyle bir geliş var önce. Sonra geldiğiniz yerden değil, birazcık yukarıdan doğru gidiyorsunuz. Şurasının biraz kalınlaşması lazım. Yani bir kalem kalınlığından burası fazla. Sizinkiler de sanki e, hepsi tek kalemle, yani şöyle gelip şöyle gitmiş gibi falan bir şey var. İzlenim var. Şuranın birazcık kalınlaşması lazım. Bu cim harfinin ilk baş kısmının bu çeşit, ikinci çeşit cim harflerimizde. Onun dışındaki şu kavisler falan güzel aslında. Onlar iyi. Sadece bazılarında dediğim gibi üstle alt arasındaki dengede <clears throat> bazı problemler var gibi. Evet, burada bir nokta olsun. Burada bir nokta olsun. Şurada şöyle tatlı bir kavis var. Burada aynı kavisten yine dediğim gibi yani şu şu kısmını özellikle kastediyorum. Hepsinde benzer bir hata görünüyor çünkü. <clears throat> Evet, sat harfi birazcık daha şöyle yukarıdan olsa daha iyi olacak gibi. Sanki gözünün içerisi biraz dar kalmış. Şimdi tığ ile bunun gözünün içerisi arasında tığ güzel. Bakın tığının genişliği falan gayet iyi.
Evet, bu tığ daha ölçülerine uygun. Sat birazcık küçük kalmış. Bir de e, eğer bunu şu hareketi yapıyorsak bu satır sonunda olması gerekir. Yani satırın sonunda eğer bu e, sat gibi, sin, şın gibi harfler kalmışsa onun çanakları böyle kesik olarak yapılır. O yüzden satır arasında bunu böyle yapmamak lazım. Satır sonlarında bu yapılır. Evet, bunun biraz büyümesi lazım. Yani kaleminize göre bu da biraz büyük gibi ama bu aslında ölçüsüne daha yakın. Evet. Evet, Cim'in işte bu üst tarafı daha derin olmuş. Alt kısmı daha sığ. O düzeni sağlamak lazım. Bir de şu mesafe ayının şekli açısından güzel ama büyük. Burası dört noktaya çıkar kaleminizde. Metal kalem uçlarından bir tanesi denk geldi aynı boyda gibi. Üç buçuk nokta gibi oluyor neredeyse. Ayının üç nokta genişliği, yani çok dediğim gibi şu haliyle kalemim sizinkinden büyük oldu ama evet, olması gereken yükseklik bu. Genişlik bu, pardon. Bu geniş olduğu için kaşı e, şu şekli de boyutu da iyi ama küçük görünüyor.
Evet. Böyle benzer bir problem bu cim kısmında burada da var. Bakın bunun alt kısmının eğimiyle üst tarafı aynı değil. E, ikisinin birer noktalık bir dengeli olması gerekiyor. Bu bir. İkincisi F'nin şu hareketi çok dik olmuş. Birazcık daha bu elife döner gibi değil. Daha yatık olmalı. Bir de bu arada bu kadar mesafe olmaz. Yani hemen hemen teğet geçecek gibi böyle tam F. E, Cim'in bu baş kısmına teğet geçecek şekilde bunu yapmamız lazım. E, her harfin kendine göre zorluğu vardır. Yani şu harfleri yazmak çok kolaydır diyebileceğimiz sülüste bir harf yok. Bir de bazen böyle kişiden kişiye göre değişir ama cim genelde zor kabul edilen harflerdendir. Sin, sin dişleri ve sin aynı şekilde onları yapmakta hem o farkları kavramak açısından hem de onu el alışkanlığı kazanıp artık elimizin o harfleri uygun şekilde yapmaya çalışmak açısından zorlukları vardır. Cim de zor harflerdendir. Yani birden e, çok kolay öğrenilip geçilebilecek harflerden değil. Evet, gördüğünüz gibi bakın bu aradaki mesafe çok daha yakın olacak. Bu kadar mesafe olmayacak bu bir. İkincisi F'yi yaparken şu açıya dikkat edin. Özellikle meşkleri ve meşklerdeki harfleri bu yönüyle çok dikkatli inceleyin. Yani hangi eğimle, ne kadar eğimli bir şekilde buraya çıkıyoruz. Ne kadar eğimli bir şekilde işte yukarıya dönüş var. Bunların hepsi önce gözümüzle bu ayrıntıları fark edip ondan sonra da elimize kalemi alıp kağıda aktarabilmesi. Onu da bolca meşk ederek yapacağız. Evet. Şimdi bu. İkinci söylediğim mesele de şuydu. Dediğim gibi şuradaki bir nokta ile buradaki bir nokta, bunların da mutlaka dengeli olması gerekiyor. Üst ve alt kısmında. Evet. E, gelelim kaf harfine. Kaf harfinin bu kısmı biraz küçük görünüyor. F'nin bu kısmında biraz büyük olmuş. Şekli iyi aslında ama bir de birazcık daha erken dönelim. Yani çok sona bırakmayın bu dönüş işini. Şuralardan dönebilirsiniz daha iyi. Kaleminizi ölçtüğünüzde bu iyi. Bakın burada da gene şuradan bir çizgi çekiyorum. Buradan bir çizgi çekiyorum. Buradaki boşluk ve buradaki boşluk. Bu ikisi arasında da yine bir dengesizlik var. Bunların da aynı olması lazım. Kaf harfinin konumu iyi aslında. Tam böyle cimin birazcık böyle başının içine gömülmüş bir şekilde olacak ama biraz fazla gibi olmuş. Bir de çok yuvarlak bir görüntü var.
Şimdi burada birkaç tane daha problem var. Onları da inşallah. Sülüs çalıştığınız kalem üç milimden mutlaka düşük olsun. iki buçuk üç milim arası ya da iki iki buçuk milim arası olabilir. Evet, birincisi bu. Şu mesafeleri eşit tutacağız. Bu bir. İkincisi, şimdi buradan kaf harfini böyle cimin birazcık içine gömeceğiz ama bunu yaparken dediğim gibi şöyle bir tepe noktası oluşsun burada. Yani yukarısı çok böyle şöyle gibi olmasın. Adeta bir üçgen gibi. Sonra şu bağlantı noktasını birazcık daha indirelim aşağıya ki bunun çenesinin altına bir buçuk nokta sığsın. Evet, şuraya bir buçuk noktanın sığması lazım. Cim kaf. beş nokta. <clears throat> Evet, bu cim şekil olarak gayet güzel. Bunun problemi de bu arasının çok açık olması. Biraz erken dönmek gerekiyor bu bir. Bir de bu kef de büyük olmuş. Yani sizin kaleminize göre daha büyük bir kalem elimde şimdi benim. Buranın beş nokta olması lazım. Evet, bu altı nokta olmuş. Ee, burada da gene çok hafif bir dengesizlik var ama bu şekiller çok iyi olduğu için o kurtarıyor. Bunu biraz küçülteceğiz. Bir de dediğim gibi şu dönüşü şuradan doğru yapalım. Evet, bu bölümde zaten epeyce hata çıktı. O yüzden bu bölümü de ikinci kısmını cimlerin tekrar yazalım. Üçüncü kısmı ile ilgili de özellikle çıkarttım. Yani şöyle genel bir bilgi vereyim madem çalışmışsınız. Hatalarınızı falan en azından şöyle genel bir söyleyeyim diye bunu da çıkardım. Ee, lamın duruşu çok yatık. Bu abartılı bir düşüş olmuş bu bir. Bu da şu çeşit cimlerde gene şu dönüşlerde bir problem var. Buraları dediğim gibi şu sondaki daha iyi. Bu nispeten çok düz olmuş bu da mesela. Burada da o S hareketini göremiyoruz. Şekil ve boyut olarak bunlar iyi ama şu dönüşlerini özellikle birazcık celi yazılardan kontrol ederek e, incelemeye çalışın.
Ee, şu mimin gözünün duruşu hatalı, bu kadar yan durmaması lazım. Birazcık daha dik olacak. Vav'da aynen gaf harfine benzer bir hata var. Vav'ın başında da şu üç burun kısmı çok yukarıya kalkmış. Bu H gözü gayet güzel olmuş. Bunun gözünün içerisi bakın bunlarla eşit değil. Baştakiyle eşit. Yani belki bunu biraz daha fazla küçültmüş olabilirim, bilemiyorum. Ee, farklı bir sayfadaydı çünkü. Ee, şekil, şekil olarak yine bunlar iyi. Ee, bakın bunun dönüşü daha iyi. Sadece lamı kendisinden kaynaklı. Bir de şu açı çok bu kadar yatmasın. En sondaki için de bunu söyleyebilirim. Ee, üstteki dersi tekrar yazalım. Allah'a emanet olun.